Hı.
Uzun zamandır P K K mensuplarına yönelik bir tutuklama haberi yoktu. Ancak bugün Diyarbakır'da düzenlenen operasyonda P K K'nın gençlik yapılanması Y D G H üyesi oldukları iddiasıyla iki kişi tutuklandı. Yapılan açıklamada güvenlik kuvvetlerince yapılan başarılı operasyon ve titiz çalışmalar neticesinde terör örgütü elebaşının yakalanmasının yıl dönümü olan on beş Şubat öncesinde ilde düzenlenmesi planlanan sansasyonel bir eylemin önüne geçilmiştir ifadesine yer verildi.
Sansasyon. Tamam. Ama yani demek ki çok kolay oluyormuş.
Evet.
Yani gayet basit bir şey. Sokakta bunları böyle çimkirtmenin bir alemi yok. Yani millet hop oturup hop kalkıyor ya aylardan beri, yıllardan beri. Yani bayağı sıkıldı millet yani. Özellikle Kürt kardeşlerimiz gururlarına çok düşkün onlar. E gelip bu çakallar haraç istiyor. Pislik yapıyorlar, tehdit ediyorlar. Çocuklarını alıp dağa götürüyorlar. Ya müthiş bir bela yani, akıl almaz bir bela. Tam bir lağım yani adamlar. Şimdi mesela akşam evde oturuyor adam, Kürt kardeşlerimiz. Allah'a hamd ederek besmeleyle yemeye başlıyor. Küt kapıyı tekmeleyen bir ayı güruhu, domuz yani böyle bitli domuzlar. Ne istiyorsunuz? İşte biz P K K'lıyız. İçeriye doluşuyor silahlarla. Evin çocuğuna bakıyor. Ya diyor bu müsaitmiş diyor. Bunu götürüyoruz biz diyor Üsmen Ağa diyor. Adam yapmayın etmeyin diyor, yalvarıyor. O zaman diyor askerlik bedelini vereceksin diyor. kırk milyar. kırk bin lira var mı diyor. Yok diyor, o zaman çocuğu götürüyoruz biz diyor. Evdeki yiyecekleri alıyor, bilmem ne. Gelinin odasına giriyorlar, oraları çiğniyorlar, pis postalları, ayakkabılarıyla. Domuz gibi herifler. Defolup gidiyorlar ama müthiş bir tahribat ve müthiş bir pislik meydana getiriyorlar. Çocuğu alıp götürüyorlar. Adamların yiyeceklerini, paralarını alıp götürüyorlar. Bu Kürt kardeşlerimizin çok ağırına giden bir durum. Onlar dindar, çok efendi, tertemiz insanlar. Bu pisliklerle bunları muhatap etmenin bir alemi yok. Kardeşlerimizi muhatap etmeyelim. Gayet kolay. Tutuklanmış. Bu kadar kolay. Al içeri sok. Bu kadar basit. Evet, dinliyorum.
Adnan Bey, e, Ağrı'da iki bin sekiz yılında çıkan çalışmada şehit olan jandarma binbaşı Süleyman Can'ı şehit eden, düzenlediği mayınlı saldırı sonucu yedi askerin yaralanması eylemine katılan birçok yol kapatma eylemi talimatı veren P K K'lı Şanlıurfa'da tedavi gördüğü esnada güvenlik güçlerince yakalandı.
E canım istendiğinde çok rahat yakalanır. Yani gayet kolay bir şey. Bunu bu kadar uzatmanın alemi yok. Bunlar güzel, hayırlı haberler. Devam.
İnşallah.
Devam. Biz başlangıç olarak görüyoruz bunu. Devam.